Adolf Hitler, yirminci yüzyılın en etkili, en güçlü ve en acımasız liderlerinden biri olarak tarihe geçmiştir. Katliamları, gaz odaları ve toplama kamplarıyla sayısız insanın ölümüne neden olan Alman diktatörü hakkında merak ettiklerinizi bu videoda anlatacağız. Adolf Hitler kimdir denildiğinde verilebilecek pek çok farklı cevap var. O, kimilerine göre acımasız bir diktatör, kimilerine göre ise gelmiş geçmiş en başarılı politikacılardan bir tanesi. Bu bakımdan Adolf Hitler'i S S B C'nin tartışmalı lideri Joseph Stalin ile aynı kefeye koyabiliriz. Zira Stalin de geçtiğimiz yüzyıla damgasını vurmuş tartışmalı liderler arasında yer alıyor. Peki Adolf Hitler denildiğinde aklınıza daha başka neler geliyor? Mesela bu ismi duyduğunuzda içinizi büyük bir öfke sarıyor mu? En az beş nokta beş milyon insanın ölümüne neden olan, binlercesinin hayatını zehir eden, binlercesinin hafızasında hiçbir zaman unutamayacağı izler bırakan Adolf Hitler sizin de tüylerinizi ürpertiyor mu? Nazi dönemiyle ilgili filmleri, belgeselleri izlerken ona bir kez daha lanet yağdırıyor musunuz? Büyük ihtimalle bu sorulara evet yanıtını veriyorsunuz ama dilerseniz yorumunuzu Adolf Hitler hakkında daha ayrıntılı bilgi sahibi olduktan sonra yapın. Faşizm ideolojisinin yaratıcısı Benito Mussolini'nin düşüncelerinden yola çıkarak oluşturduğu nasyonel sosyalizm akımı ile gelmiş geçmiş en tartışmalı isimlerden bir tanesi olmuştur Adolf Hitler. Diktatörlüğü döneminde Almanya'yı bir antisemitizm merkezine dönüştüren diktatör, milyonlarca Yahudinin ölümüne neden olmuş, Alman ırkının üstün ırk olduğuna inanmış ve insanlarını da düşüncelerine inandırmıştır. Yaptığı işkencelerle hafızalara kazınan Hitler, katliamları ile pek çok filme, belgesele ve kitaba konu olmuştur ve her zaman eli kanlı bir diktatör olarak öne çıkmıştır. Gerçi onu tanıyanlar Hitler'in bir kuşun ölümüne bile ağlayabildiğini iddia etmiş, zalim diktatör bazıları tarafından yufka yürekli ve kibar biri olarak tanımlanmıştır. yirmi Nisan bin sekiz yüz seksen dokuzda Yukarı Avusturya'nın Braunau kasabasında dünyaya geldi Adolf Hitler. Alois Hitler isimli gümrük memuru babasıyla Clara Pölz isimli annesinin altı çocuğundan dördüncüsüydü. İlk öğretimini Braunau'da tamamlayan Hitler, orta öğretimini ise Linz'de okudu. Ev hanımı olan annesi Clara, Alois Hitler'in üçüncü eşiydi ve aynı zamanda kuzeniydi. Bu nedenle de kilisenin özel izniyle evlenebildiler. İlk iki çocuklarının bebek yaşta ölen Hitler çiftinin Adolf'tan sonra dünyaya gelen çocukları da altı yaşındayken öldü.
Bunlara ek olarak Adolf Hitler'in babasının Clara'dan daha önceki eşinden Alois Junior ve Angela isimlerindeki iki çocuğu vardı. Hitler çocukluk döneminde başarılı bir öğrenci oldu ve daha sonra yavaş yavaş okuldan uzaklaştı. Bu dönemleri lider en iyi siyaset politika kitapları arasında da yer alan Kavgam isimli eserinde de detaylıca anlatmış. Adolf Hitler'i tanımak isteyenlerin okuması gereken bu otobiyografi türündeki kitapta diktatör, en çok tarih ve coğrafya derslerinde başarı gösterdiğini, bu derslerin onun milliyetçiliğinde büyük oranda etkili olduğunu belirtmiş. Ayrıca babasının kütüphanesinde eline geçen askeri konularla ilgili kitapları okuyor, savaşlarla ilgili bulabildiği bütün bilgileri dikkatlice inceliyordu. Geleceği konusunda babasıyla anlaşamayan Adolf bir ressam olmak istiyor, babası ise oğlunun memur olması için diretiyordu. Ancak on üç yaşına geldiğinde babası felç geçirip öldü ve Adolf liseyi terk ederek yetim çocuklar pansiyonuna yerleşti. Babasının ölümünden sonra ciğerleriyle ilgili ciddi bir rahatsızlık yaşayan Adolf'un bu hastalığı annesini liseyi bırakması için ikna etmesinde etkili oldu. Aralıksız olarak resim çizmeye devam ettikten sonra Viyana Güzel Sanatlar Akademisi'nin sınavlarına girdi, ancak çok istediği bu okula kabul edilmediği sonucuyla karşılaştı. bin dokuz yüz yedi yılında annesinin rahatsızlığıyla birlikte maddi açıdan iyice zorlanmaya başlayan Adolf'un tek geliri babasından kalan yetim maaşıydı. Viyana'ya gitme kararı alan Hitler aynı yıl yirmi bir Aralık'ta annesini kaybetti. Onu derinden sarsan bu olayın sonrasında Güzel Sanatlar Akademisi'ne kabul edilmek için uğraştı fakat yeniden reddedildi. Yetim aylığını kardeşi Paola'ya veren Adolf yirmi bir yaşına geldiğinde beş parasız bir gençti. Bir müddet evsizler yurtunda, bir müddet de işçilerin kaldığı bir evde kaldı. Yahudi düşmanlığının temellerini Viyana'da olduğu dönemde atılan Hitler, burada antisemitizm ile ilgili yazılardan Karl Lueger ile Georg Ritter von Schönerer gibi politikacıların düşüncelerinden fazlasıyla etkilendi. Yahudileri Ari ırkın doğal düşmanları olduğunu iddia etmeye başlayan Adolf, Avusturya'daki krizden de onları sorumlu tuttu. Böyle düşüncelerle bin dokuz yüz on iki yılında cebinde kalan son parasıyla Münih'e giden Hitler, mimariyle ve Houston Stewart Chamberlain'in yazılarıyla ilgilendi. Bir müddet sonra Avusturya ordusu tarafından asker kaçağı olarak tutuklansa da sağlıksız bulunduğu için salıverildi ve Münih'e geri döndü. Fakat Birinci Dünya Savaşı çıktığında Bavyera alayında gönüllü olarak savaşmaya gitti. Fransa ve Belçika'da Bavyera alayında haberci olarak yer alan Hitler, aynı zamanda Ordu gazetesi için karikatür gibi bazı çizimler de yaptı. Savaş sırasında gösterdiği başarı nedeniyle bin dokuz yüz on dörtte ikinci sınıf Demir Haç ve bin dokuz yüz on sekizde birinci sınıf Demir Haç olmak üzere iki önemli nişana layık görüldü. bin dokuz yüz on altı yılında ise bacağından yaralandığı için Gazi Nişanı unvanı aldı.
Orduda kalmak istemesine rağmen çeşitli nedenlerden dolayı rütbesi yükseltilmeyen Hitler, o zamanlar Alman vatandaşı olmasa da tutkulu bir Alman milliyetçisiydi. bin dokuz yüz on sekizde Almanya'nın teslim olması karşısında büyük bir üzüntü yaşadı ve Versay Antlaşması'nın ağır hükümlerine de şiddetle karşı çıktı. bin dokuz yüz yirmi yılında terhis olan Hitler ve üstleri böylelikle Alman İşçi Partisi'nde sürekli olarak rol almaya başladı. bin dokuz yüz yirmi birli yıllarda geniş kalabalıkların önünde etkili konuşmalar yapan bir isim olan Hitler, aynı yıl karşıt görüşler yüzünden partiden istifa etti ancak daha sonra üyelerin isteğiyle geri döndü. Çok daha güçlü bir şekilde partiye dönen lider, yapılan oylamada bire karşı beş yüz kırk üç oy alarak Führer ilan edildi ve partinin adını Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi olarak değiştirdi. Üyeleri ise şu anda pek çoğumuzun tüylerini ürperten isimle, yani Nazi sözcüğüyle anıldı. bin dokuz yüz yirmi dörtte hükümeti devirmek için girişimde bulunan Hitler başarılı olamadı ve birahane olayı şeklinde adlandırılan eylemi yüzünden Nisan ayında beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. İşte bu dönemde Kavgam isimli ünlü kitabını yazmaya başlayan Führer, yirmi Aralık'ta bir tehlike olmadığı gerekçesiyle serbest bırakıldı. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında on iki milletvekili parlamentoya giren Hitler'in partisi bin dokuz yüz otuz seçimlerinden oyların yüzde on sekizini alarak yüz yedi milletvekiliyle çıktı. bin dokuz yüz otuz ikideki seçimlerde ise oyların yüzde otuz yedisini alarak Cumhurbaşkanı Paul von Hindenburg tarafından başbakan ilan edildi. Sonrasında da izlediği politikalarla Hindenburg'a kendi partisi ile milliyetçiler dışında kalan tüm partilerin yayınlarını durduran bir kararname imzalattı. bin dokuz yüz otuz üçteki seçimin sonunda oyların yüzde kırk dördünü alan Hitler, ertesi günü Reichstag'ın bütün yetkilerini dört yıllığına kabineye devrettiği yönünde kanun çıkarttı. Hızla yasama ve yürütme organlarını da ele geçiren Hitler, ikna kabiliyetinin de etkisiyle kendisini Almanya'nın büyük lideri ilan etti. Dünya Savaşı neticesinde bozulan ekonomiyi düzelteceği yönündeki söylemleriyle insanları kendi tarafına çeken zeki politikacı yeni iş sahaları ve yollar yaptırarak verdiği sözleri tuttuğunu gösterdi. Ama bir yandan da savaş hazırlığı yapıyordu. Halka Alman ırkının üstün olduğunu düşüncesini benimseten Hitler, öncelikle Yahudileri, sonrasında da diğer azınlıkları düşman olarak gösterdi. Bunun üzerine ülke genelinde katliam başladı. Milyonlarca Yahudinin yanı sıra azınlıklar ve ari ırka zarar vereceğine inanılan zihinsel engelli insanlar acımasızca öldürüldü. Önce Avusturya, sonrasında da Çekoslovakya ve Polonya'yı işgal eden Hitler, bu işgalleriyle Batı Avrupa'yı ve Rusya'yı karşısına aldı. Geniş bir cepheye yayılan savaş, Hitler'in kış mevsiminde Stalin yönetimindeki Rusya'ya savaş açması ve Amerika'nın savaşa dahil olması yüzünden Almanya aleyhinde sona erdi.
Kızıl Ordu'nun Almanları Sovyetler Birliği'nden çıkarmasını sonrasında köşeye sıkışan Hitler, Batı ülkeleri tarafından da kuşatılınca askeri açıdan savaşı kaybettiğini anladı ama yine de antlaşma yapmaya yanaşmadı. bin dokuz yüz kırk beş yılının Nisan ayında Kızıl Ordu'nun Berlin'e yaklaştığı haberini alan Hitler, adamlarının ısrarlarına rağmen ülkeden kaçmaya yanaşmadı. otuz Nisan'da Sovyetler hükümet binasına iyice yaklaştıklarında Hitler kafasını sıktığı kurşunla intihar etti. Ayrıca yanında kendini siyanürle zehirleyen bir gün önce evlendiği otuz üç yaşındaki karısı Eva Braun da vardı. Henüz on yedi yaşındayken Hitler ile tanışan ve onunla uzun yıllar birlikte olan Braun bu olaydan bir gün önce Hitler'e bağlılık yemini etti. Hitler'in vasiyeti üzerine teğmenler cesetleri benzinle yaktı. Ayrıca köpeği Blondie de zehirlenerek öldürüldü. Cesetlerin bulunup diş kayıtlarından teşhis edilmesinden sonra Hitler ile Braun'un cesetlerinden geriye kalanlar Magdeburg'a gömüldü. bin dokuz yüz yetmiş yılında ise mezardan çıkartıldı ve tamamen yakılarak külleri Elbe Nehri'ne gömüldü. Bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.